Merhaba arkadaşlar. Bugün ben parkta kuzenlerimle oynuyorum. Şimdi ben oynamaya geçiyorum. İyi seyirler. MiraTube. Aa, merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomuzda benim kuzenlerimle saklambacılık oynayacağız. Şimdiden iyi seyirler. Kim ebe olacak diye seçmemiz için tahtaları kullanıyoruz. Kim uzunu çekerse o saymıyor. Kim daha kısasını çekerse o sayıyor. Ben bunu seçeceğim. Benimki büyük görünüyor. Şimdi sen.
Bana da küçük kaldı artık. <laughs> Evet arkadaşlar, bana da küçük kaldı.
Ebe kuzenim Umeyr oldu. Şimdi biz saklanacağız. O da sayacak. Hadi.
Ebe olduğum için 30'a kadar sayacağım ve aramaya geçeceğim. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar çok iyi bir yere saklanmam lazım. O yüzden 30'a saymadan hemen güzel bir yere saklanalım. Hadi. Arkadaşlar güzel bir yer. Batu, sen de saklandın mı? Evet arkadaşlar, ben inşallah.
9, 30. Önüm, arkam, solum, ebe. Saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar, şimdi aramaya geçiyorum. Sayıp Batu. Neredeler? Neredeler?
Arkadaşlar galiba görmüyor. Şimdi sobelemek için çıkabilirim.
Hayır, Mina yakaladı. En azından Batu'yu bulmam lazım. Hadi şimdi Batu'yu arayalım. Ama şey
Evet arkadaşlar, Umir beni görmemi lazım değil. Ben hemen gideceğim oraya. Görmeyecek.
Batu'yu bulmam lazım. Nerede acaba o? Sobe!
Hayır!
Hayır olamaz. Birinci turda ben sobeledim ama Batu sobelemediği için o yüzden şimdi o sayacak. Şimdi çok iyi saklan. Sobe! Of, olamaz. Of, of. Arkadaşlar sobe oynadık. Şimdi oyunumuz bitti. Çok eğlenceliydi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.